Herkese selam arkadaşlar. Ben Ege. Bugün sizlerle birlikte craftrise'da hile açıp oynuyoruz. Peki bu hile ne? Arkadaşlar hilemizin ismi lazepro. Şu anda gördüğüm Türkiye'de en iyi hileden biridir abi. Ben başka hile görmedim. Sadece bu hileyi gördüm. Bu yüzden bu hileyi en iyisi diyorum. Ha, başka hile vardır. Bilemem. Ama ben lazpro'yu daha çok beğeniyorum arkadaşlar. Hem fiyatı uygun, fiyat anlamında hem uygun, hem fiyat performansı hile. Yani ne diye anlatabilirim ki size artık. Şimdi bugün sizlerle birlikte Bedwars'ta yargı dağıtacağız tek başımıza. Hadi bakalım. Başlıyoruz. Arkadaşlar bayağıdır video atmıyorum. 10 aydır falan büyük ihtimal. Bayağıdır video atmıyorum. Üniversiteye geçtim. O yüzden üniversite şeylere uğraşıyorum. Yani kendime bile zaman bulamıyorum. İnsanlar kendine artık zaman bile bulamıyor. Ben de bulamıyorum. Şöyle hızlıca. Şöyle. Hemen direkt yan tarafa kayalım. Boş mu? Şöyle. Arkadaşlar şimdi ben bu hilenin zaten Discord'unu vereceğim açıklamada. Hani bu hileyi indirip oynayabilirsiniz. Ama satın almanız gerekli. Haftalık 200 lira. Öyle bir şeydi sanırım, evet. Ben öyle almıştım. Aa, şeyi kapatmayı unutmuşum. O yüzden öldük. <clears throat> Şimdi bunun ağzına sıçmaya gidiyoruz. Hadi bakalım. Şöyle şunu da kıralım. Hop. Bunun ağzına sıçacağız. Kapat, tamam. Şöyle. Gidelim hızlıca. <clears throat> Şöyle. Arkadaşlar şimdi şöyle bir şey var. Ben daha demin video çektim ama videonun mikrofonu kapalı olduğu için hani sesim gitmemiş. Tekrardan çektim yani baştan. Bu yüzden tüm moralim bozuldu ve konuşamıyorum. Kendimi şu an aşırı salak gibi hissediyorum. Ya <laughs> vallahi salağım ya. Gerçekten salağım ya. Baksana bu ne amına koyayım.